Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, Brawl Stars'ta on bin kupa olmamı e, çekiyorum arkadaşlar. E, bunu video atacağım. E, abone ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi hadi başlayalım bakalım. Çift açalım. Zaten arkadaşlar neredeyse o yani bana sekiz kupa falan yeter yani. İkinci olmamız yeter yani bana. Evet. Şimdi şu kutuyu alalım. Arkadaşlar bu arada yeni bir özellik geldi oyuna. Ee, Rosa'nın yeni skin'i gelmedi hala ama Amber diye bir karakter geldi ve yani bu eski harita geldi. Yani onun müjdesini vereyim. Bu eski harita yeniden geldi. Ve hani yani de canın canın yani canın gidiyor yani. Bu güzel bir harita. Kötü diyemem yani. Çok güzel bir harita. Bizim arkadaşım nereye öldü? Ne zaman öldü ya? Normalde ben kuzenimle oynayacaktım arkadaşlar ama kuzenimin bir işi çıktı. Ondan oynayamıyorum. Be ya. Yanımdaki Rodros arkadaşlar. Burada en lazım olmayan karakteri yani. Hayır. Ölme ölme ölme. Of ya. Savaş, savaş topu mu açsam? Evet, savaş topu açayım ben ya. Tam bana on kupa gerek. on kupa gerekse tamam, dur şuradan tek açayım. Buradan şey alayım. En, en çok kupa. Şeyle alayım. Evet. Tam bana on kupa gerek. İnşallah birinci olurum. Birinci olursam şu anda tam on bin kupa oluyorum arkadaşlar. Ve bu çok güzel bir şey. Hadi bakalım. Şimdi gidelim. Ee, kutuları kıralım. Kutuları kıralım. Ondan sonra adamları öldürelim işte. Hadi kırıl hadi. Gelme. Geliyor şu anda. Danvav diye biri. Şş kardeş hayırdır. Hadi. Bana duvar arkasından vurmaya çalışıyor şu anda ama vuramayacak. A F K oldu. <laughs> Ulti kastım ondan, A F K oldu. Şimdi içeri girelim. İçeri bir kontrol edelim. Biri var mı? Şu anlık biri yok. Yukarıda savaş dönüyor benim. Aa, gel gel lütfen hadi. Hadi. Oh my god. Oha, çok iyi oynadım lan. Hadi robot bana gel. Aferin lan. Gel gel gel. Şöyle şunu döndüreceğim. Döndürene kadar zaten kesinlikle öldürürüm herhalde. Üçü de dolsun. Şöyle biraz sıkayım. İçine girelim, öyle sıkalım. Hadi. Bir vuruş kaldı. Bum. Bunu da aldık. dokuz olduk.
Canımız da olsun. Rico geliyor. Evet, bunları da aldım. on ikilik bir ee, Shelly'yi herhalde kimse yenemez. Hatta on ikilik değilim. on üç, on beşliyim hatta. Çünkü bu robotu da öldüreceğim. Sen kime artist yapıyorsun oğlum? Ve kazandım. Ve işte şimdi tam on bin kupayım. Sonunda mega kutudan da bir şey çıkarsa mükemmel olur. Hiçbir şey çıkmıyor tabii ki de, bizim şansımız. Ve on bin kupayım arkadaşlar. Sonunda ya. Sonunda sonunda sonunda. on bin kupa olmak için çok uğraştım. Sonunda. Savaşçılarımı göstereyim. Böyle tam yirmi beş tane savaşçım var. Bana iki tane Frank ve Piper hala çıkmadı. Yeni karakter çok güçlü yani. Bence oyunun en güçlü karakteri şu anda. O kadar güçlü ki. Bir, evet arkadaşlar, e, videomu burada bitiriyorum. Görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay. Abone ve like atmayı unutmayın arkadaşlar bu arada. Hoşçakalın. Görüşürüz.